Intercity İstanbul Park'ta on üç on beş Kasım'da gerçekleştirilecek Formula bir Türkiye Grand Prix'si öncesi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın gerçekleştirdiği tanıtım filminin çekimleri tamamlandı. Türkiye ve İstanbul'un tanıtımı amacıyla şehrin çeşitli bölgelerinde çekilen tanıtım filminin son aşaması on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde gerçekleştirildi. Tanıtım filminde Formula bir takımlarından Red Bull Racing pilotu Alexander Albon ve AlphaTauri sürücüsü Pierre Gasly yer aldı. Çekimler kapsamında pilotlar on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde dünyanın ilk kıtalar arası pit stopunu icra etti. Dünya genelinde yüz milyonlarca izleyiciye ulaşması planlanan tanıtım filminde Sultanahmet, Galata Köprüsü, Avrasya Tüneli, Arnavutköy Bebek Sahil Yolu, Kız Kulesi ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü gibi önemli lokasyonlara yer verildi.